Avengers Doomsday filmi için uzun zamandır beklenen Thor fragmanı sonunda yayınlandı. Tanıtım fragmanında Thor'u uzun zamandır görmeyi beklediğimiz kısa saçlı haliyle görüyoruz. Thor, Steve Rogers'ın aksine pek de mutlu görünmüyor. Zaten diğer tanıtımlarda da Steve'den başka hiç kimse yeterince mutlu değildi. Sanırım Steve Rogers mutlu olmayı seçti diye diğer herkes bir şeyler kaybediyor. Ama bu düşünce şekli bana hala mantıksız geliyor. Eğer Steve'in yaptığı şey yanlışsa Loki ve TVA onu neden engellemedi? Sonuçta Steve Rogers'ın seçtiği bu kader ona zorla yaşatılmadı mı? Her şey izole edilmiş ve önceden planlanmış olan bir kurgunun parçası değil miydi? Şimdi bir anda tüm bu yaşananların suçlusu Steve Rogers mı oldu? Thor yeni tanıtım fragmanında klasik bir şekilde yalnız kalıyor ve bu sırada Odin de dahil olmak üzere Asgard'ın tüm yüce babalarına sesleniyor. Şu anda burada Thor'u çok ciddi bir şekilde yardım isterken gördükten sonra aklıma karakterin daha önce de yardım istediği zamanlar geldi. Mesela Thor Ragnarok döneminde Thor Odin Force alarak Hela'yı bastırmayı başarmıştı. Thor'un uyanmış formu aslında Odin'in gidişiyle birlikte ortaya çıktı. Odin astral düzlemde hala oğluyla iletişim sağlayabiliyordu. Odin'den yardım istedi, nötron yıldızının gücüne dayandı ve Stormbreaker tam zamanında yetişip Thor'u kurtardı. Love and Thunder filminde ise yine Odin Force'u aktif şekilde kullanıp kendi gücünü çocuklara aktarmıştı. Ancak insanların her zaman görmek istediği şey ciddi bir Thor'du ve saç şeklini benden kıskanmış olması da gözümden kaçmadı. Love and Thunder filminde Thor aşırı zevzek gösterilen bir karakterdi ve büyük tepkilere neden olmuştu.